Cemaat halinde ibadet yerine getirirken bir saf halinde getiriliyor. Peki bu saf düzeni, saf adabı, camilerde boş yer bırakılmaması gerektiği hususlarında filan neler söyleyebilirsiniz?
Ya tabii ki ibadet ederken de yani bireysel ibadet etmemiz başka bir şey. Ama bir de toplumsal olarak, cemaat olarak yani farz namazına durmuşuz. İmama uymuş ama imama uyan insanlar arasında da ne olması lazım? E, saf düzeni de esas.
Değil mi?
Yani şöyle diyeyim, imamın arkasına bir kişi ise ne yapacağız? Sağına duracak. İki kişi ise birisi arkasına, diğeri sağına. Sonra yani imamın arkasından başlayarak saflarımızı dizayn edeceğiz ve öyle öyle genişleyecek.
Evet.
Peki e, insanlar arasında yani cemaat arasında, bireyler arasında da ne olması lazım? Bir boşluk olmaması lazım. Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın sıkça namaza durmadan önce ne yaptığını, saf, saflarınızı düzeltin.
Değil mi?
Hatta saflarda da omuzların, değil mi, birbirlerine değmesi, değil mi?
Değmesi.
E ondan sonra esastır. O halde biraz işte yine ben salgın döneminden kalma bazı şeyleri söyleyeceğim. İnsanlar safta duruyor ama birbirlerinin arasında ne var? Bayağı bir açıklıklar var.
Evet.
E buna da dikkat etmek, bu açıklıkları da kapatmak gerekiyor. Hatta Peygamber Aleyhisselatü Vesselam değil mi? E, şeytan vurgusu yapıyor, oralarda aranıza girmesin diye.
Aynen.
E, mutlaka saflara da gerekli e, özenin, itinanın gösterilmesi gerekiyor.
Aynen. Hocam. Aynen.